Bırakın pişmanlık sizde değişime yol açsın, bilgeliğin başlangıcı olsun. Kendi eylemlerinin sonuçlarına izin ver. Hata yapmaktan, tecrübe edinmekten korkma, kabullen. Yaptığın bir şeyin kötü olacağına dair küçüklükten gelen travmaların olabilir. Kaçma kendinden, onu normalleştirme. O gelen hislerle, duygularla o kadar yaşamaya alışmışsın ki onları sen zanneder olmuşsun. Ne olursa olsun yapacağın iki şey var. Ders alıp yapmamak veya yapmak. Bu kadar basit. Bazen hayatta öyle kötü şeyler dersin ki pişmanlıklar olur, kötü şeyler yaptım dersin. Ama öyle bir gün gelir düzlüğe çıkarsın, geçmişe bakarsın, aslında olması gerekiyormuş. Yani zamanında kötü dediğin pişmanlıklar güzel şeylere vesile olmuş olabilir. Yani ben pişmanım demenin ötesine git ve niyetine bak. Belki de pişmanlık iyi bir şeydir. Çünkü senin güzel kalbinin güzel olmasından kaynaklanıyordur. Niyetin o kadar güzeldir ki o niyetle iyi düşünüyorsundur. Ey can, sana bir darlanma gelirse yaralındandır. Kaygılanma. Sürekli yaz mevsimi olsaydı güneş bahçeyi yakıp kavururdu.